Merhabalar, videoma hoş geldiniz. Bu videoda size Mi Box S dört K cihazına bir tabletin görüntüsü kablosuz olarak nasıl aktarılır bunu anlatmaya çalışacağım. Benim kullanmış olduğum tablet T C L Tab on tablet ve bunun yukarıdaki menüsünü aşağı doğru çekiştiriyorum. Burada yayın diye bir buton var. Buna basıyorum. Burada görmüş olduğunuz gibi ekranı cihaza yayınla, Wi-Fi'yi açık tut diye bir şey var ve cihazlar aranıyor bildirimi var. Bu esnadayken ben şurada ayarlar butonuna basıyorum. Ve burada açık konumdayken Mi Box dört cihazını görüntüleyebiliyorum. Ve burada yayın ekranı yazıyor. Ona tıklıyorum. Şurada şimdi başlat seçeneği çıktı aşağıda. Buna basıyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi tabletimin görüntüsü Mi Box S dört K cihazım aracılığıyla kablosuz olarak televizyonuma aktarıldı. Ben tabletimi yan çeviriyorum. Burada da eş zamanlı olarak görüntüm buraya yansımış oluyor. Şöyle ekranda geçişler yapayım. Zaman aşımı çok az denecek derecede. Şurada YouTube'a girmeyi deneyeyim. Bu şekilde görüntünüzü siz de Mi Box S dört K cihazına kablosuz olarak aktarabilirsiniz. Umarım bu video sizin için faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bu arada videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.